Süleyman! Son kez söylüyorum. Burada olduğunu biliyorum Süleyman. Çık dışarı. Peki. Sen bilirsin Sülo. Benden günah gitti. Son kez söylüyorum Sülo. Dimi çekiyorum Sülo. Dimi çekiyorum. Dur Allah'ın cezası. Dur. <laughs> Sobe. Para hazır mı Sülo? Para hazır mı Sülo? Yarın hazır olacak. Hadi Sülo. Pimi çektim mi? Bu. Dur yeter. <laughs> Haluk. Git kasanın anahtarlarını getir. Ha şöyle. Bu arada Sülo, numaramı nasıl buldunuz? Ha? Aynı sayıcı gibi değil mi? Bak Sülo, pimi çekiyorum. Dur yapma. <gülüyor> Dur. <gülüyor> Ama bu sayıcı Sülo. Hadi itiraf et. Hepinizi kandırdım değil mi? Ha? Abiye ya bunlar. Ha onların biri sahte biri gerçek. Ama bak heyecandan hangisinin sahte olduğunu unutuvermişim. Hadi Sülo yukarı. Hadi yukarı. Yukarı Sülo. Merkez <laughs> 51-33. Merkez 51, 33. Merkez 51 33. Dinliyorum merkez. Nişanlınız merkezde sizi bekliyor komiserim tamam. Nişanlım mı? Allah Allah. Bir cızırtı vardı ben tam duyamadım ama başka bir şey söyledi galiba. 51-33 merkez anons tam anlaşılmadı. Tekrar eder misiniz? Nişanlınız Zeynep Hanım merkezde sizi bekliyor. Acil bir durum olduğunu Bilirin. Tamam. Ebe köylü kızı, ebe köylü kızı. Yine ne yaptın be köylü kızı? Baba bir akıllı ol, sakin ol. En azından Zeynep merkezde, güvenlikte yani. Şu işimi çözelim, uçarız merkeze. Onun için değil oğlum. Merkezdekilerin hayatı tehlikede yani. Ver, karıştırma oraları Oo, oğlum. Memoli abim kerek kerek buldum Bergin teyze. Ver oğlum şunu bana, başkalarının özel eşyalarını karıştırmak çok ayıp. Ya benim çok tuvaletim geldi ya. Buradaki Bu... tuvaletin yerini biliyor musun Zeynep? Yok bilmiyorum. Ya ben de seninle gireyim, ben de sıkıştım. Sen hiçbir yere gitmiyorsun, burada kalıyorsun anlaşıldı mı? Bir yere kımıldama. Ya Bergin teyze biraz gezip dolaşayım, etrafı kola çenedim ne olursunuz ya. Hiçbir yere gitmiyorsun, Memoli gelene kadar da kimse kıpırdamayacak Aa muhtemelen. benim tuvalete gitmem lazım abla ya. Sen gidebilirsin, ben Berke söylüyorum. Ben de sıkıştım. Yalancı. Otur bakayım buraya. Kımıldadığını görmeyeyim seni. Abla, Abla ver şunları. Ya Bergin teyze ya niye böyle sen yapıyorsun ya? Sen söz vermedin mi? Burada konuşmayacaksın. Hadi ya. tamam şimdi Oo, oh, bakalım. Bergin teyze <laughs> şey, ne yapıyorsun <laughs> ya? Aslan Zeynep. Daha önce niye aklımıza gelmedi bu <laughs> ya? Ne olur aç şunu ya. Ben <laughs> hemen gidiyorum. Yerim, bak tamam. sakın bir şey çıkmasın gene başımıza. Git yok, gel. Yok yok yok. Git gel. Uslu uslu çok... dur. <laughs> İmdat polis. Gel bakayım sen buraya. Ablacığım Aman. vereyim mi? Yok canım istemem. Ya abla benim çayımı pas geçiyorsun ya. Asrın atasını yapıyorsun biliyor musun? Ya bak sen bana tuvaletin nerede olduğunu söyle ben sonra o asrın atasının içerim. Aa tamam abla bak şimdi. İlerideki merdivenlerden iki kat aşağı iniyorsun. İniyor. Sola kıvrıl, kıvrıl. Karşına çıkacak ilk kapı abla. Kapı. Sağ. Ya. Ol. İki kat aşağı in, Çaylar. sola kıvrıl, karşına çıkacak. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.